Dikkat! on sekiz yaşından küçükler için uygun değildir. Bu içerik on sekiz yaşından küçük bireyler için uygun değildir. Bu içerikte yer alan konular yetişkinlere yöneliktir. Cinsel içerikli itiraflar ve küfür bulunabilir.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni bölüme hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. AirPods çekilişimiz de yakında başlayacak. Öncelikle geçmiş bayramınız mübarek olsun. Küçüklerimin gözlerinden, büyüklerimin ellerinden öpüyorum. Umarım mutlu mesut güzel bir bayram geçirmişsinizdir sevdiklerinizle beraber. Sahurlar da iyi oluyordu ama ya. Benim gibi gece yemeği seviyorsanız iyi oluyordu. üç beş lokma bir şey yiyip yatıyordum gerçi de.
Ben bitti demeden bitmez. Devam ki.
Biraz da hastayım, kusura bakmayın.
Be zaman böyle de geçiyor hayat.
Sesim travesti gibi.
Ay hoştu lan amına koduğumunun.
Evet, hazırsanız hemen itiraflarımıza geçelim o zaman. Evet, ilk itirafımız geliyor dostlar. Mastürbasyon yaparken aldığın zevk partnerinin verdiği zevki geçince o zaman anlıyorsun yanlış kişiyle birlikte olduğunu. Bir de sigara yakarsın diğer eline, ağlaya ağlaya mastürbasyon. Ulan benim fuck buddy ondan mı vibratör fiyatlarına bakıyordu acaba? Evet, geçelim. Hayatımızın dönüm noktası G noktası beyler. G noktası diye mi okunuyor, G noktası diye mi? Benim cahillik. G noktası neresidir beyler? <laughs> Amına.
Amına.
Evet, geçelim. on senelik kuryeyim, hızlı gelsin diyen müşterilerimin paketlerini daha geç götürüyorum. İşte adam gibi adamlık, işte mertlik.
İşte adam gibi adamlık.
İşte bu. Ben olsam ben de aynısını yapardım. Evet, geçelim. Beleş yiyip içmek için özellikle kafe sahibi olan flörtler yapıyorum. O beleş değil aslında da. Neyse, ikinize de afiyet olsun. Evet, geçelim. Sevgilisi olan erkekler libidomu yükseltiyor. Oo.
Bu kaşar bir başka kaşar.
Kızlar ayağa kalkın, büyüğünüz geldi. Abla yanlış anlamazsan bir D M atabilir misin? Tipini çok merak ettim ya, böyle taş gibi bir şeysin.
Kendi gözümle gördüm. Yeri geldi çevreden duydum. Çünkü çevreden duyma olayı zaten daha farklı koyuyor insana. Kendi gözümle görsem daha iyi yani. X.
Yadasını düşünmek bile istemiyorum. Evet, geçelim. Düz renk tişörtlere yarak kürek desen basmayın da alalım tasarımcılar sizin amınıza. Harbiden oğlum ya, desensiz bir şey üretmek bu kadar mı zor ya? Olacaksa şöyle desenler olsun ya.
Gerisi çöp. Evet geçelim. Gelecekteki kocanıza iki bira karşılığında vermişimdir. Vay be, o kadar ucuzsun demek. Evet geçelim. Sağlıkçılar olarak sürekli dayak yiyoruz. Bu yavşak güvenlikçiler nerede? Güvenliklerin çoğu kendi korkuyor zaten ya. Güvenlikler klip çekiyor o sırada.
Ah sana vah sana arada yazarım ama.
Ah sana vah sana. Zaten çoğu bahçede sigara içiyor. Ya da TikTok çekiyorlar.
Sana kurban yarim ah, bu canım senin.
Evet geçelim. Geçen gece içtik ama kafalar nasıl güzel. Tuvalete kalktım. Neyse sabah bir uyandık. Arkadaşımın saçı başı sidik kokuyor. Koltuk rezalet. Arkadaşım desin hala ayılamamış. O kadar sidiği yiyince. Kardeşim emin ol arkadaşının seni sikseydi daha az midem bulanırdı.
Usanma hocam. Usanma.
Pardon, arkadaşını sikseydin daha az midem bulanırdı. Neyse geçelim. Eski sevgilimin ikiziyle çıkıyorum. Çok garip geliyor. <laughs> Hah, ben çükleri aynı mıydı onu merak ettim. Sonu aynı bitmesin de. Bitmesin diyeceğim de evlenirsen daha sıkıntı. Neyse bir üçlüyle çözersiniz sizin işi. Evet geçelim. Erkeklerden hoşlanıyorum çünkü bir erkeği en iyi bir erkek anlar. Tabii canım, erkek adamın erkek sevgilisi olur yani. Biz de delikanlıyız yani.
Bir erkeğin karıyla kızla zaten ne işi olabilir diye düşünüyorum. Erkek adamın bence erkek sevgilisi olur.
Evet geçelim. Öğrenciyken manitayı eve atamıyordum. Çalıştığım çiğ köftecinin depoya atıyordum. Vay amına koyayım. Ulan şu gençliğin ateşi millete neler yaptırıyor ya. Sevişmediğimiz yer kalmadı ya. Vay kardeşim benim, onda bir güzel yoğurmuşsundur depoda. Evet geçelim. Tırnak, sümük, kulak pisliği yemeyi seviyorum. <laughs> Allah belanı versin.
Allah belanızı versin be.
Orrrr.
Or.
Ulan memleketi bitirdiniz ya. Foşur foşur abim duymasın ya. Kafayı yer ya.
Yitip gidecek ömür ahvaline yandı.
Evet geçelim. Banyoya işiyorum. Püh, Allah belanı versin. Sidik kokan halı saha banyoları geldi aklıma lan. Demek siz işiyordunuz. Şerefsizler.
Allah belanızı versin. Onun bunun çocukları. Tüh! Allah belanızı versin.
Oğlum oraya işenir mi lan? Biraz insaf lan. Hayır sizden sonra gelenler anana bacına sövsün mü istiyorsun yani? Ne? Nedir yani? Nedir yani? Nedir bu?
Yoruldun sak sakınmaktan mı, saklamaktan mı, mı?
Antalya'da aldatıyorum denmez. Bu akşam kız kıza eğlenmeye çıkacağız denir. Erkekler ne der aldatırken biliyor musunuz? Bilmiyorsunuz. Çünkü erkekler böyle şeyleri itiraf edip riske girmezler. Ama salak olduğumuz için her seferinde yakalanırız. Ona da yapacak bir şey yok.
Mı? O gözler başkalarına bakar mı? Bu sevda Gönlüme yapar.
Evet geçelim. Keşke sekreterim olsa da çayımı kendim getirsem. Kardeşim karın inşallah sekreter olmaz, dua et de. Olursa da eve yorgun gelsin, dua et. Yoksa senin hayalleri siyah poşete koyarız. Evet geçelim. Kocişe söyleyeyim de benim maaşı erken yatırsın. Bu ay dedikodu yapmaya giderken hepsini yemişim. Sonra da kocişine bir kahve sunumu yaparsın. Abi çok korkuyorum ya. I Q'su düşük biriyle evleneceğim diye aklım çıkıyor, yemin ederim.
Bak sen ayrı, seninle ayrı konuşacağım, tamam mı bak? Elim ayağım zaten titriyor. Bırak abicim, bırak bırak. Lan bırak! Bırak!
Evet geçelim. otuz sekiz yaşında tüp mide ameliyatı oldum. Bu yaşıma kadar olmadığım için çok pişmanım. Aklı olan hemen gitsin olsun. Evet biraz da sağlık konuşalım. Bugünkü sponsorumuz Acıbadem.
Yol dediğin yol gibi ulaşmalı bir yere. Biz dön baba dönelim, geliyoruz aynı yere.
En güzel hemşireler ve en yakışıklı doktorlar
Ben bütün kadınlara aşığım. Kadın varlığına aşığım.
bünyemizde çalıştırarak sizlere kaliteli bir hizmet sunuyoruz. Maddi olarak sikiyoruz ama en iyi hizmette biz veriyoruz sloganıyla
Acıbadem. Excellence in healthcare.
sizlere hizmet vermekten gurur duyuyoruz. Evet geçelim. Annem Türk, babam Yunan. Ayrımcılık yapacağınıza yüzyıllardır birlikte yaşayan bu iki milleti bağrınıza basın. Depremde ilk biz koştuk. Tamam kardeşim, Allah razı olsun.
Ne mızmızlanıyorsun ya sen? Ben olmasam sokakta yatıyordun sen.
Tamam, Allah razı olsun, bir şey demiyoruz.
Sikeceğim. Bela ettiler başımıza.
Bu arada annenin Türk olmasına üzüldüm biraz. Evet dostlar, siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın. Geçelim. Penis oynamam gerekirken yüz bir oynuyorum. Vah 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 vah. Atılacak taşlarda kesin altı dokuz yan yana geldi. Onun da aklına geldi. Bazen bana gelir gider seni dert etmeler.
Seni rüyalarımda hapsetmeler, yıldızların hırsızları mı var? Tutamam tutamam hepini bir.
Evet geçelim. Sexting yapmak vazgeçilmezim. Kadınsanız <coughs> pardon hanımefendiyseniz demek istedim. Ve bir Instagram sayfasıyla bu fantezinizi yapmak isterseniz size yardımcı olmaktan büyük şeref duyarım.
Siz çok tatlısınız şoför bey.
Erkeksen git çükünü oyna kardeşim.
Orada o statta oynadım hocam.
Evet.
Bayağı zorlu bir deplasman.
Evet.
Evet geçelim. Hamileyken ve doğumdan sonra eşim beni sağmaya çalışmıştı. Abi hayali bile hoş değil ya. İnsan emmeye çalışır. Sağmak ne ya? İnekle mi evlisin abi? Aklıma şu inekle karate yapan adam geldi. O da sağa sağa bitiriyordu, yeniyordu ineği. Evet geçelim. Bonanza'dan vurduk parayı reis. Akşama şenlik var. Oo sen şimdi cips kola, çekirdek kola var ya, ne eğlenirsin he. Bu arada Bonanza'dan parayı kırabiliyor musunuz ya?
Oha bin daha dedi. Oha! dört bin beş yüz T L kazandım. Ananı sikeyim!
Kıranlar ne yapıyorsunuz parayı?
Sana ne la? Sana ne la? Sana ne la?
Evet geçelim. İf tuvaletlerinin dili olsa da konuşsa.
Yeter lan yeter! Yeter!
O kadar istifradan sonra diğer sebebi düşünmek bile istemiyorum ha. Bu arada mekan tuvaletinde sevişebiliyor musunuz? Evet, bir bölümün daha sonuna geldik. AirPods çekilişimiz yakında başlayacak. Abone olmayı unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun.